Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kemal İnat, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Arap Birliği toplantısında İsrail'e karşı safların sıklaştırılması gerektiğini vurguladığını belirtti. İsrail'in Gazze'de soykırım yaptığını ve bölgede sürekli saldırılar düzenlediğini ifade eden İnat, Müslüman ülkeler arasındaki işbirliğinin önemine dikkat çekti. Ancak mezhepsel ve etnik farklılıkların bu birliğin önünde engel oluşturduğunu belirten yazar, küresel aktörlerin bu birlikteliği engellediğini de söyledi. Kemal İnat, Sabah gazetesindeki yazısında şunları kaydetti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, 10 Eylül'de Kahire'de gerçekleştirilen Arap Birliği Dışişleri Bakanları toplantısında yaptığı konuşmada, başta Gazze olmak üzere, Orta Doğu'ya ölüm yağdıran İsrail'e karşı safların sıklaştırılması gerektiğini ve ancak o zaman bu barbar savaş makinesinin durdurulabileceğini söyledi. Orta Doğu uluslararası sisteminin yapısı üzerinden bu sözleri analiz edelim. İsrail'in barbar bir savaş makinesi olduğuna kuşku yok. 7 Ekim'den beri Gazze'de bir soykırım gerçekleştiriyor. Aynı dönemde Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te de binlerce masum insanı öldüren, yaralayan veya sorgusuz hapse atan Netanyahu rejimi Lübnan ve Suriye'ye de sürekli saldırılar düzenliyor. Hakan Fidan'ın safları sıklaştırma daveti konusundaki samimiyetine de kuşku yok. Kendisini tanıyanlar, bölgedeki Müslüman ülkeler arasındaki işbirliğine ne kadar önem verdiğini bilirler. Peki, Orta Doğu siyasal sisteminin yapısı safların sıklaştırılmasını ne kadar mümkün kılıyor? Bu konuda iki büyük engel söz konusudur. Öncelikle bölge ülkeleri arasındaki mezhepsel veya etnik farklılıkların iyi yönetilememesinin çok kolay şekilde çatışma ve rekabete neden olması, bölgedeki Siyonist saldırganlığa karşı birlikteliğin önündeki temel engeli oluşturuyor. Etnik ve mezhepsel farklılıklar doğaldır. Bölge ülkelerinin kendi ulusal çıkarları için etkili güçler olmaya çalışmaları ve bunun için rekabet etmeleri de normaldir. Ancak bu farklılıkların ya da her ülkenin kendi ulusal çıkarını öncelemesinin, bütün bölge halklarına zarar verecek çatışmalara dönüşmemesi gerekiyor. Orta Doğu ülkelerinin bunu iyi yönetemedikleri ve bütün bölgeyi tehdit eden İsrail-DAP saldırganlığına karşı safları sıklaştıramadıkları görülüyor. İkinci olarak, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve İngiltere gibi küresel aktörlerin Orta Doğu'da kendi nüfuzlarını tehlikeye sokacak birliktelikleri engellemeye yönelik politikaları da, bölgenin Müslüman ülkelerinin safları sıklaştırmalarının önündeki önemli engellerden biri olarak duruyor. Bu yüzden safları sıklaştırmak isteyenlerin bunun oldukça zor bir iş olduğunu bilerek, bu yolda gelebilecek engelleme ve dirençlere hazırlıklı olması gerekiyor. Peki, barbar savaş makinesinin durdurulması konusunda safların sıklaştırılması dışında bir seçenek var mı?
Aslında bu soruya, uluslararası siyasal sistemdeki güç dengesizliği bu kadar açıkken Orta Doğu'daki Müslüman ülkelerin safları sıklaştırması, Siyonizmin barbar savaş makinesi İsrail'in durdurulması için yeterli olacak mı sorusunun da eklenmesi gerekiyor. Orta Doğu'daki Müslüman ülkelerin aralarındaki rekabet ve çatışmaları şimdilik de olsa, iyi bir kenara bırakıp soykırımcı İsrail, soykırım destekçisi Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelere karşı ortak hareket ederek baskı oluşturması. Siyonist savaş makinesinin durdurulması için tek gerçekçi seçenek budur aslında. Bütün zorluklarına rağmen Müslüman ülkelerin safları sıklaştırmak için gerekli adımları hızla atmaktan başka çareleri yok. Zira Siyonist savaş makinesinin bugünkü hedeflerine ulaşmasına seyirci kalınması yarın sıranın bugün seyirci kalanlara gelmesine yol açacaktır. İsrail ve destekçilerinin bugüne kadarki pervasız politikalarından bu sonucu çıkarmakta zorlananların, Netanyahu'nun soykırım suçlusu olarak hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin verdiği yakalama kararı varken gittiği Amerikan Kongresi'nde, sanki Dünya Siyonist Kongresi'ndeymiş gibi çılgınca alkışlanmasını hatırlamaları yeterli olacaktır. Son olarak, Müslüman ülkelerin safları sıklaştırmasını neye bile, kısa vadede Siyonist savaş makinesini durdurma konusunda yeterli olamayabileceği tespitini yapalım. Zira küresel siyasal sistemdeki güç dağılımında İslam dünyası maalesef çok dezavantajlı bir durumda. Ancak soykırımcı İsrail'in ve ona destek veren küresel Siyonist İmparatorluğun saldırganlığının hedefi olmaktan kurtulmanın başka bir yolu da görünmüyor.